Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Dolar tarafına bakalım. Dolar tarafında özellikle belirtmiş olduğumuz seviyede gitgeller devam etmekte olup on sekiz T L seviyesinin üzerine bir türlü tırmanamayan piyasa hareketlerine şahit olmaya devam ediyoruz. Bu noktadan sonra nereye kadar gider? Özellikle bunun üzerinde duracağız ve benim her zaman sizlere söylediğim bir nokta var. Özellikle altın tarafında iki gündür kabus yaşandığı yönünde yorum yapan kardeşlerim var. Abi kabusluk bir durum yok. Şu an gram altın fiyatına baktığımız zaman bin yirmi beş seviyelerinde görülüyor. Korkulacak bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Bu noktada sadece panik yapmadan özellikle yeni alım yapacak kardeşlerimin en azından nereden başlayacağını, nasıl bir şekilde kart alacağını iyi bir şekilde artık analiz etmesi gerekiyor ve bu noktada kendi kararını vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bu noktalar korkulup kaçılacak bir ürünü terk edilecek noktalar değil. Aksine aşağı yönlü gevşemeleri fırsata çevirebileceği bir alan olarak düşünüp en azından şu anki durumunu kendisine realize ederek yukarı yönlü hareketlerde en önde olmayı başarması gerekiyor. Her zaman ne söyleriz abi? Alırken kazanmayı başaran her zaman kazanır. Bir kardeşim yorum yapmış. Cumartesi gün alım yaptım, pazartesi gün düştü. Abi sen zaten cumartesi gün alım yaparak en büyük hatayı yapmışsın. Bankada olsa bu. Gidip sarraftan da alsan sonuçta bu noktada özellikle hafta sonu piyasa kapalı olduğu için zaten sen makas açık aralıkla alıyorsun. Makas açıkken zaten bir sıfır değil dört beş sıfır geride başlıyorsun. Bir de piyasa kapalı, ortada bir hareketlilik yok. Haber akışından nasıl etkilenecek bunu bilmiyorsun. Ezbere bir işlem yapılmış. Bu tamamen kabul edilemez bir durumdur. Zaten ben cuma günden beri videolarımda ne dedim? Abi kapanışlar güzel, yukarı yönlü hareketleri getirir lakin bu piyasa bazen tuzaklar kurar, aşağı yönlü gevşemelerde alım fırsatı olarak karşımıza çıkabilir diye söyledik, konuştuk. Bu noktaları iyi değerlendirmek ve iyi dinlemek gerekiyor arkadaşlar. Ezbere atladığımız zaman maalesef kaybetmeye en yakın tarafta olan konumuna birden geçiyoruz. Çünkü ne kadar her zaman konuştuklarımızı iyi dinleyeceksiniz arkadaşlar ve kendi yorumlarınızı kendiniz çıkaracaksınız. Burada sizlere söylemek istediğim nokta ne? Abi tamam kapanışlar güzel ama aşağı yönlü gevşeme hareketleri de olabilir. Çünkü tam manasıyla bir kapanış olmadı. Hepsi sınırda kapanışlar geldi. Şimdi üstüne sağlam koyar, retestini yapar. Böyle bir kapanış çok bambaşka bir dünyadır. Ama böyle kıyı kıyına, ucu ucuna olan kapanışlar bazen tedirginlik yaratabilir. Geri çekilmelere mutlaktır. Çünkü niye? Kapanış direnç alanının üstünde geldi. Buradan herkes alsın, ben hafta başında düşüreyim, tekrar korksun, insanları bir silkeleyeyim. Bu hareketi yaptırırlar. Bakın abi bu hareketten korkulacak bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. bin yedi yüz altmış dört ve bin yedi yüz elli aralığının üzerinde tutunmaya çalışıyor altın ons.
Bu bölgelerde tutunmaya çalıştığı sürece yine söylüyorum bin sekiz yüz on beş bölgesine Ağustos ayında tekrar gitmek isteyecektir ve bu bölgeleri tekrar denemek isteyecektir. Bu noktada altının sadece, yani bunu nasıl söyleyebilirim, yatırımcısının altına güvenmesi gerekiyor. Çünkü altın böyle gün içinde hareketlilikleri çok normal karşılarız. Abi eskiden nasıl dört beş T L'lik hareketler normalse artık on beş yirmi T L'lik hareketler çok normal karşılanır. Çünkü çarpanlar çok büyüdü arkadaşlar. Özellikle dolar kuru, bakın bugün baktığımızda dolar kuru on yedi doksan beş seviyesinde. Yani on yedi doksan beşten on kuruşluk yirmi kuruşluk hareketler çok büyük etkende buraya yansıyor. Bunu atlamamız gerekiyor ve altın ons tarafındaki de yirmi yirmi beş dolarlık hareketleri de buradaki aynı şekilde çarpana yansımasında bu hareketliliği yaşıyoruz ve bize yaşatıyorlar. Bir türlü bin elli bölgesine ulaşamadık. bin elli bölgesine ulaşamadığımız sürece de geri çekilmeler var gibi gösterseler de bu bir türlü bin elli hedefine giden hareketliliği yaşatabileceklerini düşünüyorum. Ben yine söylüyorum abi, bu alanı çizdik. Bu alana bir gevşeme olursa çok güzel parçalı değerlendirilebilecek bir bölge olabilir. Ama bu bölgenin aşağısında kalmadan önce arkadaşlar bin yirmi gibi bir bölge var burada. bin yirmi bölgesinin üzerinde kalıcı olmaya devam ettiği sürece bin yirmiden döner bin elliye de gider arkadaşlar. Kimse de kusura bakmasın. Bu noktada siz tamamen risklerinizle varsınız. Siz kendi alacağınız riskle kendiniz yatırım yapacaksınız. Burada kimse size gel abi şuradan bin sekize düşecek, bin sekizden al, bin seksene sat, bin seksenden sattığını tekrar bin elliye al, onu da bin iki yüze sat demez. Bu noktada bu riskleri kendiniz almanız gerekiyor. Bu riskleri kendiniz belirlemeniz ve kendiniz teyit etmeniz gerekiyor. Burada ben konuşurum arkadaşlar. Benim söylediklerim piyasada yaşanır elbette. iki gün sonra, üç gün sonra, beş gün sonra hepsi yaşanır. Yaşanmaz diye bir durum yok ama siz ne gün, nerede, nasıl bir şekilde yatırımınıza yön verdiniz, nasıl bir poz aldınız, bunun çok önemli olduğunu hiçbir zaman atlamayın. Çünkü kendi hareketiniz bu piyasada belirleyici unsurdur. Bakın bugün bin elli bölgesinin aşağısına gümüş gevşemiş. E daha dün on iki T L seviyesinin üzerinde kalıcı olur ve yukarı yönlü hareketini devam ettirir ümidiyle beklerken bugün bu silkelemeyi yapmış arkadaşlar. Yani dün on iki T L'den almanın bir mantığı yoktu ama bugün on bir kırk, on bir otuz, on bir on bu bölgelerden hangisi yaşanırsa yaşansın on iki seviyesine göre biraz daha ucuz parçalı de şekilde değerlendirmek her zaman mantıklı dediğim nokta bu. Çünkü olur da tekrar yükselirse sen on bir elliden almış olursun ve bunu bir şekilde okutursun. Okuttuğun bu üründe tabii ki karlı okuttuğun için senin için her türlü avantaj olacak. Ama sen bugün on bir altmıştan almazsan, on bir yirmiye düşer almazsan olası bir yükselişte gelirsin on iki buçuk liradan alırsın daha çok yükselecek diye. Ondan sonra aşağıya düştüğü zaman elinde kalır mal abi. Buna her zaman dikkat etmen gerekiyor. Bir ürün elinde kalmasını istemiyorsan zamanında pozisyon açmasını bileceksin ve zamanında pozisyonu da terk etmesini bileceksin. Yani ürüne duygusal bağımlılık yaşamak her zaman seni zarar ettirecek noktalardan bir tanesidir. Ürünle hiçbir zaman duygusal bağ kurmayacaksın. Çünkü bu Arkadaşlar alırsın, satarsın, kar elde edersin, zarar edersin ama bir ürüne bağlı kalırsan, zarar ettim ben, battım ben, gittim diye devam edersen maalesef daha sıkıntılı süreçleri yaşamaya devam edebileceğini size hatırlatmak isterim korkarak ve acı bir şekilde arkadaşlar bunu da size hatırlatıyorum ki bazı noktalarda özellikle atlamayın abi ya, atlamayın. Zaman içerisinde her şey olacağına varıyor zaten. Bu piyasada bu böyledir yani yirmi iki dolar hedefimiz var, bakın yirmi iki dolar hedefimize gidiyor. Ama bu noktada piyasa yapıcı gel abi hemen sana yarın sabah yirmi iki doları vereceğim demiyor işte arkadaşlar. Böyle olursa herkes kazanır. Bu piyasada silkeleme hareketleri, bu poz-, bu pozisyonlar sallanacak. Pozisyonlarınız sallanacak ki insanlar silkelensin. İnsanlar silkelenecek ki birileri para kazansın. Bunu her zaman ben söylerim. Bu piyasalar, borsalar nasıl tarif edilir? Sabırsızların parasının sabırlara aktarıldığı yer olarak borsalar tarif edilir. Burada sabırsızdan kastımız ne oluyor? yirmi iki dolar seviyesi gelecek diye tüm malını, tüm varlığını yirmi bir dolarda giriyor. E, on dokuz dolara düştüğü zaman satıyor. Tekrar yirmi bire çıktığı zaman yirmi iki geliyor diye bir daha almaya çalışıyor. Yani zarar üstüne zarar, zarar üstüne zarar yazanların barınamayacağı, oradan oraya atlayanların, daldan dala konanların zarar edeceği noktadayız. Abi sen kendine güveniyordur, trade etmeye alışmışsındır. Yani Bitcoin'de Binance üzerinden bir sürü Bitcoin var, altcoin var. Yani Bitcoin bir sürü dediğim yani sanal para var. Bir sürü altcoin'ler var farklı farklı isimlerde. Buralarda sen zaten istediğin kadar denize, okyanusa açılabilirsin. Ama burada alan sabit. Gümüş, altın, dolar, avro neyse adını siz koyun. Beş parmağın beşini geçmeyecek alternatiflerin içerisinde biz zaten yatırım yaptığımız için bu noktada da alım satım yapma derecelerini, alım satım yapma yerlerini iyi belirleyeceksiniz ve her zaman kendinize yakışan noktada kendi fikirlerinizi kendiniz bir şekilde ayakta tutmaya çalışacaksınız diyorum sevgili dostlarım. Yani arkadaşlar genel piyasa değerlendirmelerimiz bu yönde. Umarım zararı en aza indiren, zararı en aza indirip her türlü riski minimize ederek kendi yatırımında ilerleyen tarafta oluruz. Kaybeden azınlıkta oluruz. Benim temennim bu yöndedir. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Video başlığında da söylediğim gibi korkulacak bir durum yok. Korkmayın abi. Altın döner dolaşır, hedeflerimize gider diye düşündüğümü sizlere bir kez daha hatırlatarak videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.